Esas ahtapotunu göstereyim. Bakın, bu Tayyip Bey'in ahtapotunda beşli çete dediğin 40 aramiler. Yaklaşık 43 şirket bunlar. 40 aramiler ahtapotun elinde. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti soygunu, özel kalem müdürü Serimin gencecik oğlunu. Önce dış işlerinde özel kalem yapıp Kıbrıs'a büyük elçi yapıp hem kaset toplatıp hem oradaki büyük vurgunlar, gemiler, gemilerde yakalananlar, KKTC soygunu. Çadır satan Kızılay'ın, çadır satan depremde Kızılay'ın vurgunu. 17-25 Aralık dört bakan devrim başbakanının hırsızlık yapan kardeşim olsa kolunu keserim dediği dört bakan. Ayakkabı kutuları. Çikolata kutuları. Elbiseler, kıyafet askıları. Buraya kadar pislik. Sıfırladın mı oğlum paraları? Işte Ahtapot'un öbür ucu. <laughs> Yunus Emre Vakfı soygunu. Ahtapot'un milliyetçi kolu. Dezanfektan satan bakan da Ahtapot'un bir kolunda. Türge ve sarı kol yetmedi ayrı ayrı yazamadık. İkisi birden Ahtapot'un bir kolunda. İşte Ahtapot'un besledikleri. Aha bu da Ahtapot'un canından bezdirdikleri, boğazını sıktıkları. Bir elinde işçi, bir elinde esnaf, bir elinde emekçi, bir elinde çiftçi. Gençlerin geleceğini tüketti ahtapotun ta kendisi. Memuru işsizi bitirdiniz memleketi. Al sana ahtapot bu. Al sana ahtapot. Ahtapotun bir tarafı bu, bir tarafı bu. Ahtapot meraklılarına gösterilir. Yeni Şafak hazırla manşeti. En güzel sen yapıyorsun mizampajı. Hadi. Hadi Yeni Şafak. Hadi A Haber. A Haber son dakika yaz. Aralar ahtapot bulundu. Reisin tarif ettiği ahtapot Özgür Özel'in ellerinde. 17-25 de burada. Açlıktan sefalet çeken emekli de